Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Asphalt 8 oynayacağız. İlk defa, yani daha yeni açtım bu YouTube kanalını. Bir de orada yeni bir tane video var. Çok küçükken çektim. Yani çok küçükken çekince böyle mallıklar yapmak çok normal değil mi? O yüzden çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bir tane bunlardan bir tane oynayalım. Camaro vs Audi var. Bir tane oynayalım arkadaşlar. İleri diyorum. Camaro ile oynayacağım arkadaşlar. Ekstra depodan süper özellik falan filan var ama umurumda bile değil süper özellikler. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar yarışa. Açılabiliriz. Iceland'da yarışıyoruz arkadaşlar. Karşımızda bir Audi var. Her zaman. Nitro ile başlayalım. Topu değdiremedim bayağı kendime. Hadi. Onu geçeceğime inanıyorum arkadaşlar. Yardır. Nitro bas Allah. Arkadaşlar az gidiyorduk. Vurduk. İşte böyle. Saplık ettik onu. Yardırıyorum arkadaşlar şimdi. Hayır hayır hayır. Çok güzel bir dönüş getirdim. Neyse ki o da kaçırdı. Bir drift yapalım. Ama evet arkadaşlar çok kötü enkaz'a girdik. Arkadaşlar onu yakalayacağım. Telefonu potasından dürteceğim azıcık. Evet, arkadaşlar yanımda kuzenim var. Sesini çıkarabilir misin?
Merhaba.
Onunla da arada sırada videolar gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Çok keskin bir dönüş var. Orada drift yapacağım. Audi'yi çok güzel geçtik arkadaşlar. Yardırıyorum şuradan. Şöyle de kardeş yapacağım azıcık. Şöyle. Nitro'yu alalım. Şuraya. Arkadaşlar çok güzel oynuyoruz şu an. Çok güzel gidiyoruz. Azıcık şunları kıralım. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hem bir de görev yapıyorum. Hem de mutlu oluyorum. Geliyor arkadaşlar o Audi. Hadi bakalım. Az daha çarpıyorduk arkadaşlar adama. Yardır, yardır. Hadi. Çok güzel gidiyoruz. Ve yarışımızı tamamladık arkadaşlar. Audi'ye Camaro'nun gücünü gösterdik. Arkadaşlar özür dilerim, azıcık kastı. Hadi geçelim arkadaşlar. Boş ver diyelim. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir maç yaptık. Ay, pardon, yarış yaptık. Maç diyorum. Arkadaşlar şu bir tane şurada bunlardan bakalım iki kere mükemmel sürüş gerçekleştirmem lazım. Ben burada istediğim herhangi bir arabayla sadece Camaro'mun olmadığını göstereyim ben de size. Şu Audi'm var. Başka Audi'lerim de var. Ama benim bu yarışta tercih edeceğim araba, pardon, bu değil arkadaşlar. Bu değil. Bu değil. Bu arkadaşlar değil. Heh. Bu da değil. Evet arkadaşlar, bir tane BMW ile yarışacağım. Yarışa başlayacağım. İki kere mükemmel sürüş yapacağım arkadaşlar. Nitro da kullanmayacağım. Hiçbir şeye drift atmamam lazım tabii ki. İki kere mükemmel sürüş. Yani nasıl diyeyim ki arkadaşlar, enkaza çarpmadan, bir şey yapmadan, hiçbirisini elemeden dümdüz gideceğiz sadece. The Great Wall'da oynuyoruz. Yani Çin'de oynayacağız. Çin setlerinin üzerinde pardon. Alfa Romeo var bir tane. Önümüzde bir Mercedes. Onu öldürelim hemen. Şöyle, pardon, satış yapalım. Şöyle dön. Şimdi Alfa Romeo'yu da bir dışlayalım.
Arkadaşlar, çok hızlı gidiyoruz BMW ile. Onlara BMW'nin gücünü göstereceğiz. Önlerine geçtim Nitro'yla. Şimdi mükemmel sürüş yapmaya hazırım. Öyle. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Nitro kullanalım da. Ha, mükemmel sürüşümüz gerçekleşti. Gidiyoruz arkadaşlar böyle. İnşallah arkadaki müzikten telif yemeyiz. İnşallah. Dolar yemeyiz. İşte böyle arkadaşlar. Mükemmel sürüşümüz tamamlandı. Şimdi gazlıyorum, Allah ne verdiyse gideceğim. Çarpmayalım oraya. Tamamdır. Ve çok keskin bir viraj yaptık arkadaşlar. Ve hala bir drift yapıyorum. Neyse. Arkadaşlar, çok fena, çok güçlü bir mükemmel sürüş yapıyorum şu an. Çok güçlü.